Bir İslam haritası. Cebeli Tarık'tan Cava Adası'nın sonuna kadar tek devlet. Sınırlarında tel örgü yok. Fakat her yerde aynı hızla atan şuurlu kalplerin zinciri var. İnanmış, öteye inanmış, ahlaklı, sıhhatli, çalışkan bir halk. İslam millet. Sulhta fevkalade yumuşak, savaşta son derece şiddetli. Abadan, Musul, Kuveyt ve Uhud petrollerinin tek boruda toplanarak büyük ve mesut İslam devletinin motoruna akıttığı. Nil boyu, Dicle-Fırat arası, Maveraünnehir, Konya Ovası ve Pencap bölgesi baştan başa ve bereketle ekili ve yemyeşil. Kafa kadar iri başakların arasından yüzlerce sıhhatli buğdayın gülümsediği. İslam haritasının her köşesinden yükselen bacalar ve bu bacalardan tüten mesut dumanlar. Mekke, Medine, İstanbul, Konya, Diyarbakır, Bağdat, Şam, Halep, Kahire, Tahran, Semerkant, Tunus, Fas, Cezayir, Nijerya ve Pakistan üniversitelerinden yükselen aynı ideal, aynı ilim ışığı ve gönlü bu idealle aydınlanmış ve alnına bu ışık vurmuş gençlerden İslam dünyasının en ücra köşelerine kadar yayılmış idareciler kadrosu ve teknisyenler ordusu. Bütün İslam ülkesini bir örümcek ağı gibi saran demiryolu ve binlerce kilometrelik tek çizgi halinde asfalt. Mesut kadınları, sıhhatli çocukları ve çalışkan erkekleriyle mamureler haline gelmiş, gazeteleriyle tek asil hakikatin başka başka açılardan alınan fotoğrafı ve bu manzaralarından örülü manevi ve nurani orman. Başka kültürlere karşı dik bir kültür, yabancı kültürleri her an hallaç pamuğu gibi atarak içlerinde sadece şifa, ne bulursa alıp eriten bir kültür. Bütün geyiklerin ve av kuşlarının dışarıdaki vahşi deliliğin elinden kaçarak sığındığı emin ülke, İslam ülkesi.
En son silahlarla donatılmış, her an düşmanı kollayan, kalpleri ilahi sevgiyle titreyen bir ordu. Dirilmiş bir geçmiş, aydınlık bir gelecek, altın bir şimdiki zaman. Verimli ve canlı toprak, bir toprak. Mümin ve üstün insan, bir insan. Size bir harita açtık. Bir rüya haritası. Gerçekleştirilecek tek rüya.